Evet arkadaşlar, bugün Mısır'ın başkenti Kahire'deyiz. Kahire Müzesi'nin içindeyiz. Bu müzede 120 bin eser var. O dönemin Osmanlı İmparatorluğu'nun valisi iken, yani burası o zaman vilayetmiş. Valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa 1835 yılında bu müzeyi yaptırmış, eserleri toplamış. 120 bin eser varmış toplamda. Hala da depolarda duran bir 30 bin daha eser varmış. Görüyoruz. Osmanlı liraları. Osmanlı liraları görüyorsunuz o zaman. Osmanlı hükümdarları burada 400 yıl hüküm sürmüş. Osmanlı Devleti'nin bir vilayetiymiş. Şurada bir lahit var, onu göstereceğim size. Böyle bir şey yok. Devasal. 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 Bir de böyle var. Sen bunları nasıl oydun? Nasıl oydun? Daha mumyaları göreceğiz. Mumyaları. Her tipten, her telden var. Bak bunlar da ahşaptan yapılmış firavunlar. Tabi bunlar tabut içine koyuluyor mumyalanıp da.